Bir daha başlatıyoruz. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla kayıt durdu.
Evet arkadaşlar. Ömer kafalık attı. Yiğit. Yiğit Yusuf'a pas verdi ve gol! Gol! Şu an burada Çınar'la Yağız var. Top basketbol oynuyorlar. Yağız gol çekiyor. Döverim seni Yağız.
Lan oğlum faul.
Fol, fol, fol. Hakem fol diyor.
Hocam bir şey yok ya. Ya hocam bir şey yok ya. Ya, ya seni iyi çek. İyi çek bak. Arkadaşlar golü izleyin.
Alper abi. Çekecek şut. <laughs> Yapma mal Ömür. Vuruyor. Alper abi. Alper abi. Şu an sarsılma oluyor. Deprem oluyor arkadaşlar. Bursa'da deprem oluyor. Arkadaşlar. Tamam, deprem bitti. Senin depremi ben yaptım arkadaşlar, özür dilerim. Yusuf burada. Yusuf. Ömer Halis. Alper abi. Alper abi.
Bir şey yok.
Evet. Hakem devam ediyor. Alper abi topun başında. Evet Alper abi. Vuracak mı vurmayacak? Alper abi. Alper abi Yiğit'e bir şey yaptı.
Tamam faul arkadaşlar, Yiğit ağlıyor. Yanıma gelmeyin.
Başladık arkadaşlar. Yiğit vuruyor. Vurdu ve hiç gol atamadı. Alper abi. Topun başında. Yiğit alacak. Yiğit vurdu ve gol! Gol! Alper abi sinirlenip attı topu. Alper abi şu an burada. Alper abi telefona vurma.
Sinirlendim.
Yusuf vurdu. Yusuf. Ömer Halis. Alper abi.
Ya sen çekme videoyu.
Ömer Halis orada. Yiğit. Ömer Halis. Alper abi fol. Alper abi fol çekiyor. Serbest vuruş yapıyor. Topu niye yapıyor ki? Top burada şu an. Top da benim. Alper abi burada. Vurdu. Vuracak mı? Vurmayacak. Ömer Halis yallah.
Çık. Çık. Çık Yasin.